İyi bayramlar. Sağ ol. İyi bayramlar.
Duyuyor musun ne diyor bana ya?
İyi bayramlar. Sağ ol. Sağ olun her şey için.
Kaç kez söyleyeceğiz ya?
Güzel Hanımcığım.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Bak şöyle. Gel iyice çek oradan. Ha. Bakayım.
Bileylettim ben onu baba. Zaten en pahalısını aldım iş görsün diye.
Çelik olması kafi, pahalıya lüzum yok. Anlatamadım size bir türlü ya. Hala gözünüz en pahalısında en bilmem nesinde. Önemli olan ederi değil, işe yaraması. Kadircan, gel. Bu sene sıra sende, sen keseceksin.
Dede ben yapamam.
Yaparsın, ne demek yapamam. Bizim ailede her erkeğin kurban kesmişliği vardır. Bu sene sen. Gel. Yardım et sen bana. Servet geç şöyle. Götürelim hayvanı. Hadi bakalım. Hadi toz. Hadi. Çek. Çek Servet. Çek. Sıktın mı?
<clears throat> Sıktım baba.
Hadi ayağını incit.
Tamam bu oldu.
Tamam. Hadi bismillah.
Daha kalkmaz mı?
Tamam. Yaşar. Ver şeyi. Elindekini.
Bıçak.
Ha.
Hadi aslanım. Göreyim seni. Rezil etme lan adamı. Hadi.
Bunu gel. Gel. Şimdi dua bitince... Sen beni dinliyor musun oğlum? Dua bitince ekmek keser gibi sürtmeyeceksin ileri geri. Vuracaksın, çekeceksin. Anladın? Hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi.
Kadircan.
Kadircan. Kadircan buraya gel. Buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Yok dede.
Ne demek yok? Buraya gel.
Ya yapamam ben dede.
Ne demek yapamam? Yapacaksın. Buraya gel. Bak pişman ederim.
Oğlum şuradan küçük bıçağı getir de şunun yağlarını ayıralım hadi.
Bunu da tart.
Bir de leğen getir. Şunları koyalım. Hadi oğlum hadi.
Niye gönderiyoruz bu kadar eti?
Ne yapalım?
Koyalım dondurucuya, bitene kadar yeriz dede.
<laughs> Sen hiç Nuriye teyzenlerin evine gittin mi?
Gittim.
Dolaplarını karıştırdın mı?
Yok dede. Karıştırmadım da su almak için bir keresinde açtım yani.
Boş muydu?
Yani evet de biz niye dolduruyoruz ki onların dolabını?
Bir defa biz doldurmuyoruz. Cenab-ı Hakk'ın emrini yerine getiriyoruz. Biz yaptık da demiyoruz. Neden? Çünkü sağ elin verdiğini sol el bilmeyecek. Kime ne verilmiş, ne kadar verilmiş. Anladın? Komşusu açken tok yatan bizden değildir. Bak, Hakan'dan duyarsam en ufak bir laf, canını yakarım ona göre.
Yok dede, ben niye söyleyeyim? Söylemem.
Biz çok şükür her gün istediğimizi alıp dolabımıza koyuyoruz. Önemli olan müşkül durumda olanlara yardım etmek. Anladın?
Anladım dede.
Aferin. Şimdi sen ver bakayım bana şeyi orada.
Neyi dede?
Şeyi.
Neyi?
Ne?
Buyur babacığım.
Sağ ol kızım.
Hayırlı bayramlar. Kolay gelsin.
Hayırlı bayramlar.
Buyur abi. Hoş geldin abi. Bayram mübarek olsun.
Hoş bulduk, sağ ol. Senin de.
Al oğlum. Mengene. Köşeli gönye. Pense. Karga burun. Düz keski. Yan keski. Çekiç. Dübel. Somun. Çırpım.
Emin, bizi neden terk ettin?
Dede, babaannem seni çağırıyor.
Hı. Hı?
Babaannem çağırıyor.
Hı. Hiç. İşim bitince.
Tamam.
Evet.